Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi uzun zamandır benim takipçilerimin, bizimdeki takipçilerimin istediği bir video vardı. Abla lütfen Uygun AVM'ye gidip bizim için video çeker misin? Hepsini görmek istiyoruz. Neler var neler, bir sürü şey var. Bana bugün bir şey lazım olmadığı halde ben geldim Uygun AVM'de sizin için bir video çekeceğim. Diyarbakır Uygun AVM. Bu arada şöyle Ceylan Park'ın tam karşısında. Şimdi size 3 katı da gezdireceğim. Neler var neler, maskemizi takıp içeri girelim. Bu arada bana hiçbir şey lazım değil. İnşallah kendimi kaybedip bir sürü şey almam. Bakalım şimdi ilk önce ben kamerayı ters çevireyim. Size hepsini gezdireyim. Şöyle içeri girdim bu tarafta. Hemen sağda böyle süsler falan var. Aklınıza gelebilecek her şey. 3 katlı bu arada. O yüzden her şey var. Şöyle size göstermek istiyorum. Bu arada ben yeni evimdeki dresuarın üstüne bırakmak için şunlardan almayı düşünüyorum. Ama böyle boyut olarak biraz büyük geldiler bana. Daha küçük bir şey olursa daha küçük bir şey daha çok hoşuma gider. Bakacağım, ben onun için acele etmiyorum. Böyle almışken evin girişinde ya, almışken en güzeli olsun diyorum. Bir de şu tarafta da böyle dört tarafım şu an süs, duvar eşyaları, duvar süsleri falan, hiç tarzım değil böyle şeyler. Ben böyle şeyler hiç sevmiyorum. Ama mecbur şimdi yeni ev ya. Yeni şeyler de almak istiyor insan. Ay baksanıza ne güzel. Böyle şeyler çok seviyorum. Şunu çok beğendim. Çok sarı ama bu kadar sarı olmasaymış keşke rengi. Bir bakalım, gezelim başka neler var. Benim dikkatimi çeken yer fincanlar, tabak çanak, <laughs> çay bardakları. Ben böyle şeyler seviyorum. Bunlar, mumlar, çerçeveler, merçeveler hiç benim tarzım değil, hiç sevmem ama uygun AVM çok güzel gerçekten. Çok büyük olması çok güzel bir avantaj. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi bir mağazada bulabiliyorsunuz yani. Bu arada beğendiğiniz fiyatını falan merak ettiğiniz bir şey varsa şey yapabilirsiniz. Ekran görüntüsü alıp sayfaya sorabilirsiniz. Uygun AVM Diyarbakır. <laughs> Artık şöyle şeyleri falan görmek istemiyorum, yemin ederim. O kadar çok ki her yerde o kadar var ki. Mum da bu aralar çok moda. Nujin habire mum alıyor. Ama ben nasıl kombinleyeceğimi bilmiyorum. O yüzden çok alma taraftarı değilim. Ancak ikimiz birlikteyken mum alırız. O çok seviyor Şam'dan mum falan. Sürekli alıyor, değiştiriyor evindekileri falan. Ama burada da parti malzemeleri varmış. Hiç tarzım değil, parti marti <laughs> hiç sevmem. Ben böyle yan gelip yatayım. Kimse bana karışmasın.
Aa, sanırım bunlar ekmek kutusu. Ekmeklik, evet. Bana bir tane lazım. Bence ben bugün bir tane alayım. Ama bu çok büyük sanki ya. Böyle daha ufak bir şey, daha sade bir şey alabilirim. Mesela bu olabilir. Şunu bir indireyim. Şunu çok sevdim. Bakmam lazım buna. Aa, bu da çok büyükmüş. Bakınca küçük görünüyor. Küçüğü de yok. Şansıma küseyim, bir şey beğendim ama küçüğü yok. Neyse, bir şey olmaz. Bunlar herhalde, evet, bunlar Nihal. Nihale midir nedir, bu çaydanlığın altına koyuyorlar ya. Değişik. Şunları size göstereyim. Bu herkesin evinde olanlar, herkeste olanlar. Bende yok, ben hiç sevmiyorum, hiç hoşuma gitmiyor. Hiç tarzım değil. Şöyle patateslik, soğanlık, neler var neler. Bir gecelim biraz bakalım. <coughs> Bana bir şey lazım değil ya. Of. Böyle bir şey lazım değil ya. Bakıyorum her şeyden var evde, canım çok sıkılıyor. Keşke bir şeyden olmasa da böyle alsam falan diyorum. Ama illaki evde olmayan bir şey bulacağım. Bir tane buldum mesela. Baksanıza ne kadar güzel. Şurasının mermer desenli olması çok hoşuma gitti. Şunu alayım. Bir çırpıcı. Acaba mermer desenli mi alsam yoksa böyle metal mi alsam? Sanki metal daha güzel ama mermer desen de bu sene çok moda. Şunu alayım ya. Bunu sevdim. Bunu alayım. Bunu aldım. Keşke yanıma bir sepet alsaydım. Doğrama tahtası falan bana lazım değil. Bu arada maskemi çıkarmışım. O yüzden insanlara çok yakın durmak istemiyorum. Çünkü maskeyle konuşunca sesim çok iyi gelmiyor telefonda. Ay, şunu çok sevdim ya. Çok güzel değil mi sizce de? Onu çok sevdim ama sanırım çok tabak almışım. O yüzden pas geçiyorum. Bir sürü tabak almışım yeni evime. Bu arada şunlar bu sene çok moda. Ama benim çok tarzım değil. Ben sevmedim. Bu kadar gold, bu kadar göz yoran şeyler sevmiyorum. Dikkat ettiniz mi? Ne kadar çok gold var. Yani böyle sade hiçbir şey yok. Her şey o kadar süslü ki. Bu arada insanlar bana bakıyor ben video çekiyorum diye. Niye bakıyorlarsa? <laughs> Utandım bir an. Şu da güzel. Bu yemek setini de çok sevdim. Ama bakın böyle darbe yemiş galiba. Bir sorunu var ya da bu teşhir ürünü falan. Şu da güzel ama renkleri, bu renklerden insan çok çabuk sıkılır. Yoksa çok güzel. Bu böyle çiçek desenliler bu sene çok moda. Benim yok, bir takım almayı düşünüyorum ama aradığım takım bu takımlar değil. Daha şık bir takım almayı düşünüyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım. Bu arada ben bunlardan aldım. Yeni evim için tezgahın üstünde dursun diye. Çok hoşuma gitti. Bunun fiyatı yazmıyor. Ben ne kadar aldım hatırlamıyorum. 32 ya da 33 lira falan bir şeydi sanırım. Ha, 30 liraymış. Evet, 30 lira. Ben de aldım. Çok güzel. Bakın kırmızısı da varmış. Ben şeffaf olanını aldım. Çok hoşuma gitti. Geçen hafta gelmiştim. O zaman aldım. Ay hadi fincanlara bakalım. En sevdiğim yer.
Benim bu fincan takımından yok. Alsam mı bilmiyorum. Şu an telefonum uçak modunda. Çağla'ya ya da Nujin'e soracaktım alayım mı diye. Onlar da beğenseydi alırdım. Bazen bir şey alıyorum beğenmiyorlar. Bana çok kızıyorlar. Niye almışsın? Güzel değil diye falan. Ben malum pek böyle sunumunu, mutfak falan pek bana göre değil. Pek anlamıyorum öyle şeylerden. O yüzden onlara sormadan hiçbir şey almak istemiyorum. Bu arada benim bu fincan takımımdan var. Yani çok benzeri. Siz gördünüz mü? Paylaşmıştım bir videomda. Onu Nujinman almıştı ama Avantaj Batman'dan almıştık. Buradan almamıştık. Birlikteydik. Bu arada bu Arrow'un takımı da çok moda. Bu da sanırım bir ara indirime düşmüştü 90 liraya. Şöyle bakmak isterseniz size detaylı göstereyim. Bunlar hiç tarzım değil. Allah'ım o kadar göz yoruyor ki bu ne yani? Neden bu kadar gold? Ama tercih eden o kadar çok var ki. Ay bu arada çocuklar ağlıyor. Çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Çocuğun ağlama sesi. Şunlar da çok moda. İnsanlar çok alıyor ama ben almadım. Ben böyle çok istemiyorum böyle her şey aynı olsun. Ne bileyim değişik olsun. Mesela Karaca'daki modelleri çok beğeniyorum. Ha, bakın bunu çok sevdim. Bu gold değil bu arada. Farklı bir renk, böyle rose gibi. Güzel, çok sevdim bunu. 200 liraymış ama benim buna benzer modellerim var. Bakın bu da güzel. Şu dipliğinin küçük olması çok farklı. Normalde ben bundan görmüştüm. Bu altındaki tabak kocamandı. Bu tabak küçükmüş. Güzel. Baktınız mı detaylı? Böyle hepsine. Benim bunlardan var biliyor musunuz? Şöyle şurası yan. Ay kırmayayım ama benimki rengarenk. O kadar sevmiştim ki 100 liraya almıştım. İsra AVM'den almıştım. Onu buradan almamıştım. Sanırım bunlar indirimde. O yüzden bunları buraya koymuşlar. Bir bakalım 170 liraymış. Bence 170 lira bu fincan için çok pahalı. Ben bunu hiç beğenmedim. Ama şunu beğendim yani. Ay kırmayayım yanlışlıkla, neyse dokunmayayım. Onu beğendim. Bakın şunlara söylüyordum. Böyle altı tepsi gibi kocaman. Hiç hoşuma gitmiyor. Hiç sevmiyorum yani. Onun dışında. Aa, bana böyle de bundan da lazım. Nujin'de görmüştüm. Çok güzeldi, çırpıcı. Ama beyaz istiyorum. Beyazı var mı acaba? Bir bakacağım. Şimdi almışken hepsi uyumlu olsun. Şimdi bir tane mermer desenli beyaz aldım ya. Onu da öyle alayım. Değil mi? Buna uyumlu olsun. Bulursam eğer şimdi alırım. Bulmazsam düz metal alırım. Şunlar da güzel aslında ama o sarısı çok sarı ya. Hoşuma gitmedi. Bir bakalım şu çırpıcının beyazı var mı? Zaten ben neyi ararsam o kesinlikle yoktur. Bakın çırpıcının beyazı yok. Derken ne aradığımı buldum. Bu olsun, evet.
Bakayım. Bir sorunu yokmuş. Çok güzel. Şöyle duvara tutturayım. Ne güzel, baksanıza, stres atıcı. <laughs> Gerçekten çok hoşuma gitti. Şu ikisini alayım. İki tane çırpıcı aldım. Yani sanki tek eksiğim bunlarmış gibi ama gerçekten bir şey lazım değil bana. Bakınıyorum, bakınıyorum, bulamıyorum. Size bu tarafı göstereyim mi? Bana kirli çamaşır sepeti lazım. Sanırım ben daha yeni evime kirli çamaşır sepeti almamışım. Şunu alsam mı acaba emin değilim. Ama bu benim banyoma da uymuyor yani. Alsam ben beyaz bir şey almak istiyordum ama şu var beyaz. Hayır, bu da çok hoşuma gitmedi. Daha güzel, daha şık bir şey istiyordum. Onu beğenmedim. Şuraya onu da size göstereyim mi? Böyle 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 böyle. Bu arada elimden geldiğince insanların yüzü görünmesin diye çabalıyorum. Görünsün istemiyorum. Belki rahatsız olurlar falan fistan. Görürler videoda sonra. Orayı bulanıklaştırmak zorunda kalırız ya da videoyu silmek zorunda kalırız. Gerek yok. Aa, şuna baksanıza ne kadar güzel kalpli sunumluk. Sanırım bu yeni, ben daha önce bundan görmemiştim. Ama böyle sunumluk munumluk hiç tarzım değil. Hiç sevmiyorum. Hiçbir zaman sunum yapabileceğimi falan düşünmüyorum yani. <laughs> Belki de bilmiyorum. Belki de şu an kaldığım ev güzel değil. Mutfağı falan güzel değil. Belki de o yüzden içimden gelmiyor sunumunun. Belki yeni eve gidince yeni ev güzeldir diye ben de yaparım. Hoşuma gider yani. Bilmiyorum, çok emin değilim. Şu çay bardakları indirimde sanırım. Böyle genelde ortaya atılan şeyler indirimde oluyor. Bir bakalım fiyatları ne kadar. Yoksa ben bir tane bir set almak istiyorum kendime. Ama o set bu set değil. 80 liraymış. Ama ben Batman'dan almıştım 50 liraya, fıstık gibi. Bunlardan daha güzeldi. Bunları almayacağım. Şöyle size çay setlerini göstereyim. Bir takım alayım bence ben bugün. Buyurun, kusura bakmayın. Şöyle bunları hiç sevmem. Bu böyle porselen çay bardakları asla tarzım değil. Şunlar güzel. Ben bundan almıştım Batman'dan. Benim bundan var. Biraz ama bu altları şey böyle seramik bunlar. Porselen değil. Ben porselen istiyorum. Almışken kaliteli bir şey olsun. Bunlar seramik hepsi. Çok hoşuma gitmedi açıkçası. Benim evdeki de seramik. O yüzden seramik almak istemiyorum. Porselen almak istiyorum. Bu arada şunlar tam Çağla'nın tarzı. Çağla o kadar seviyor ki böyle ışıltı, gold, parlak, süslü şeyler. Burada da varmış. Bunlar 20 lira. Çok ucuz bence çay bardakları ve altları. Ama güzel değiller. Ucuz ama güzel değil. Aa, bakın burada neler varmış. Yeni nişanlanacak olanlar. Seninle her şeye varım yazıyor. <laughs> Kıyamam bilirsin. Adettendir, içmelisin. Evet, tuzlu kahve için yapmışlar. Ha, çok tatlı. Çok sevdim bunları.
Benim kız kardeşim İrem o bir kupa beğenmişti ama hangi kupaydı hatırlamıyorum ki, bir kupa bardak beğenmişti. Buradan mı beğenmişti bilmiyorum. Şimdi karşıma çıkarsa ona bir kupa bardak alacağım. Bu arada daha mağazanın 3'te 1'ini bile gezmedim yani. Ne 3'te 1'i, 5'te 1'ini bile gezmedim. Sanırım çok uzun olacak. Neyse, sıkılmadınız değil mi? Ben hiç sıkılmadım. Böyle züccaciyeleri gezmekten o kadar zevk alıyorum ki anlatamam. <laughs> Bu arada şunlar da ucuz. Magnolia için çok güzel. Tanesi 7,5 TL. Siz böyle uzaktan göstereyim. Çok kocaman, çok büyük yani su bardağı gibi değil, çok büyük. Ama ben bir sürü Magnolia için şey almıştım. Bardak almıştım. Birkaç tane almıştım. O yüzden 3 ya da 4 takımım var, yeterli diye düşünüyorum. Bu da fazla olur. Ve şuna bakayım, çok güzelmiş. Bir diğer taraftan geçelim. Burada çocuklar var. Bakalım bakalım bakalım. Bu arada biliyor musunuz ben o VIP Ahmet'in saklama kapları var ya. Yaklaşık bir 6, bir 7 takım onlardan aldım. Şunlardan da aldım. İşinizi çok görür. Bunun içine şey bırakmayı düşünüyorum mesela evde. Limon sıkıp biraz zeytinyağı, biraz baharat falan, biraz nar ekşisi. Böyle hepsini karıştırmak istiyorum. Şey diye böyle salatayı yapınca bütün salatalar için ekstra mesela sos yapıyoruz ya, <clears throat> salatayı yaptıktan sonra o sos direkt hazır olsun istiyorum. O yüzden onun içine ondan bırakmayı <laughs> düşünüyorum. Yağdanlığın içine. O normalde yağdanlık, MasterChef yağdanlığı. Bakar mısınız? Ne güzel bardaklar, çanaklar, çömlekler var. Ay ben züccaciye çok seviyorum ya. Böyle sabahtan akşama kadar züccaciyelerde <laughs> gezeyim. Yemin ederim. Ondan sonra alayım da alayım, alayım da alayım ama artık yer yok yemin ederim. O kadar yeni aldığım ev çok büyük olmasına rağmen bazen korkuyorum. Diyorum ki o kadar çok eşya almışım ki ya mutfağı bana yetmezse. Oysa kocaman bir mutfağı var yani. Şunlara baksanıza. Çok güzel değiller mi? Ben çok sevdim. Ne kadar zarif böyle eline alınca. 6 tanesi 60 liraymış. Keşke size en başından beri böyle beğendiğim şeylerin fiyatlarını gösterseydim. Ama öyle de çok uzun olacaktı. Neyse, inşallah sıkılmamışsınızdır. Şöyle bardaklar falan var burada. Sürahi. Bana evet bir sürahi lazım ama bunları beğenmedim. Şık bir sürahi istiyorum. Sanırım bir ya da iki tane sürahim var. Onlar da birazcık eskidiler. Güzel yeni bir şey istiyorum. Ama onu da almışken diyorum şey alsam, direkt su seti alsam, sürahi, ondan sonra işte 18 tane bardağı falan oluyor. Hepsi takım. Direkt onlardan alsam diyorum, hepsi takım daha güzel olur sanki. Ay Ömer'e bir kumbara alsam mı? Açılıyor mu acaba? Para lazım olunca çıkarabilir miyiz içinden? Açılıyormuş. Çıkarabilirsek biz zaten içine hiç koymayacağız. Her gün içinden çıkaracağımız için en iyisi almayayım. Burası çiçek böcek reyonu. Çiçekler, böcekler.
Böyle şeyler seviyorum ben arkadaşlar. Böyle renkli renkli. Tam bana göre. Ama nasıl kombinleyeceğimi bilmiyorum. Ben de bu çiçekleri alırsam ne yapacağım? Bu çiçeklere başıma bela olacaklar. Nereye koyacağım ki? Ama balkonuma şöyle bir şey almayı düşünüyorum. Tam olarak bu değil, daha zarif bir şey. Çünkü ben balkon seti aldım. Bahçe seti mi, balkon seti mi ne diyorlar ona. Ondan aldım. Çok güzel yani, çok içime sindi o. Onun için balkonu birazcık süslemek istiyorum. Onun şerefine. Evet, onun şerefine balkonu süslemek istiyorum. Bu arada üst katta tencereler falan var. Ben çıkıp onlara bakacağım. Sanırım alt kat bitti. Her yeri gezdik. Ama ben geçebilir miyim? Alt kat bitti. Hepsini gezdik. Şimdi üst kata çıkalım. Tencerelere falan bakalım. Çünkü bana bir tencere lazım. Bir tencere değil aslında, alırsam çelik tencere setinin hepsini alacağım. Çünkü benimki eskidi. Ben artık sıkıldım ondan. 6 senedir evliyim. Valla mahvetmişim yemin ederim. Ay cezvenin zarifliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Küçücük. Ay evde o kadar cezve var ki. Sanırım 6-7 tane cam cezve almışım. Her modelinden almışım. Niye öyle bir şey yapmışım ben de bilmiyorum. Bu arada burası üst kat. Bana şey de lazım. Banyo seti de lazım. Banyo seti dediğim banyo halısı da lazım. Bana çelik tencere de lazım. Ama böyle değil aradığım tencereler. Bunları çok sevmedim. Birazcık bakalım. Sanki şu güzel. Şu modeli daha çok sevdim. Bu da, ay eline alınca ne kadar ağır. Ben böyle ağır çelik hiç sevmem. Hafif olması lazım. Sanki hafif olunca daha da kaliteli oluyor. Benim aklımda öyle kalmış. Bu arada yeni çeyiz dizenler kızlar aklınızda bulunsun. Mağaza kocaman ve her şey çok uygun. Benden söylemesi. Çok uygun şeyler var. <clears throat> Mutlaka bence şey yapın yani, çeyiz falan diziyorsanız aklınızda bulunsun. Uygun AVM Diyarbakır. Bir de bana güzel bir çaydan da lazım. Ama o aradığım çaydan bunlardan hiç yani burada yok, aradığım çaydanı bulamadım burada. Emaye istemiyorum. Granit hiç istemiyorum. Güzel şık çelik bir çaydan istiyorum. <coughs> Bulursam eğer alacağım. Şöyle emaye falan, ben emaye yağ lekesi olsa nasıl temizlenir ondan korkuyorum. Çünkü tel kullanamıyorsunuz ya. Genelde tel de olmasa yağ lekesi biraz zor çıkıyor. Ay boğazıma bu arada bir şey oldu, gıcık tuttu. <coughs> O yüzden Bulamadım istediğim çaydanı. Şöyle bir şey olabilir mi? Bu da çok büyük. Ben biraz daha böyle aile boyu, kocaman değil de daha küçük, küçük aile, çekirdek aile boyu <laughs> için istiyordum. Onu da bulamadım. Ama burada çok çelik tencere var ama hiçbiri bilindik marka değil. Sadece Taç var. Ben Tac'ın granitini kullandım. Hiç memnun kalmadım kızlar. Tac'ın granit setinden hiç memnun kalmadım. O yüzden ikinci bir kez Taç almak istemiyorum yani tencerede. Onun dışında başka markalara falan bakarım. Yani Taç dışında bilindik başka bir marka varsa alacağım ama bilindik başka bir marka yok. Bu da güzel, kocamana. Şöyle göründüğüne bakmayın, kocaman. 20 kişiye yetecek kadar dolma yapılır bunda. Bakalım. Bana böyle güzel birkaç tane şık tepsi de lazım aslında ama o tepsi burada yok. Burada sanırım sadece bu kadar tepsi var. Diğerleri hepsi o kadar gold ki, o kadar göz yoruyor ki anlatamam size. 450 lira Bernardo. Bernardo nasıl bir marka bilmiyorum. Daha önce hiç kullanmadım. Bu da biraz böyle şans işi, yemin ederim. Bazıları kullanıyor. Mesela güzel değiller. Bazıları kullanıyor, çok memnun. Ne bileyim, ben mesela arkadaşım Tac'ın tenceresini kullanıyor, çok memnun ondan. Bende hiç güzel olmadı yani. Acaba ben mi bir yanlışlık bende mi var yani? Anlamadım ki. Öyle neyse, çok da önemli değil. Sevmediğim için o markayı bir daha markadan tencere almayacağım. Bu arada az önce kastettiğim su seti böyle bir şeydi. Böyle takım kocaman. Tabii bu model ve bu desen değil. Takım olsun istiyorum. Böyle her şey olsun içinde istiyorum. Bu arada ben buraya video çekmeye geldim. Ömer ve Sadık arabada beni bekliyorlar. Yemin ederim inşallah çok uzun sürmemiştir burada. Şu an kaç dakikadır videodayım haberim yok. Bana böyle bir şey lazım. Böyle banyo halıları. Ama bunlar güzel değil. Bunları sevmedim. Burada hurçlar var arkadaşlar. Sanırım bunlar, evet. Bana bunlardan lazım. Bir iki tane alayım. Baza boy. Evet, baza boy çok güzel. Kızlar bu hurçtan var mı? Bu hurçtan. Şu an yok mu? Daha büyüğü var mı? Bu mu var? Evet. Bu bazanın altına girmiyor değil mi? Girmiyor. Ha, keşke baza boy olsaydı. Tamam. Yok, onu sevmedim ya. Şu hoşuma gitti. Şunu sevdim ama bundan yokmuş. Bu arada 20 lira fiyatı çok uygun kızlar, bilginiz olsun. Öyle sofra bezleri falan varmış. Ben ineyim aşağı. Ben çok yoruldum. Ha, şunu Ömer sever mi acaba, arabanın içine alayım, uzansın üstünde. Bir tane vardı en son bir ara Ömer pencereden <laughs> aşağı attı. Vallahi sevmemişti demek. Şurada masa örtüleri falan var ama benim sanırım bunlardan da çok var. Bir de böyle şeyler mesela insan almışken şık şeyler almak istiyor. Onlar da buralarda bulunmuyor. Daha kapıda falan bulunuyor. Ay, ben çok yoruldum. Bir gideyim kasaya doğru. Orada neler var oraları da size göstereyim.
Bu arada ayakkabılarım şekil falan diyormuşum. İnsanları göstermemek için ayakkabılarımı gösterdim. Maskemi örteyim biraz. Burası biraz kalabalık. Şöyle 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 şöyle. Şuradan devam edelim. Kasaya doğru gideyim. Aa, ne güzel şeyler varmış burada. Ben bunları görmemişim. Gördünüz mü? Porselen tepsi. Kocaman. Güzeller değil mi? 10 lira tanesi. Ucuzlar. Bu arada benim de yağdanlıklarım bunlardan. Böyle yağdanlık almıştım. Ama sonradan baktım ki herkes almış. Hoşuma gitmedi yani. Gitmeden dolapta falan <laughs> satabilirim ya da birine verebilirim. Pek hoşuma gitmedi herkeste olması. Ya ben aldığım zaman hemen taşınırım sanıyordum. Kullanırım falan. Aylardır almışım, taşınmadım. Öyle kaldı. Bir bakalım. Size başka neler göstereceğim. Aa, bu kupa bardaklar. Aslında güzel bir kupa bardağı yok ya. Bizim İrem bir bardak istiyordu ama öyle bir şey yok burada. Ha, şunlar çok güzel değil mi? Benim var bunlara benzer iki tane. Eğer onlar kırılırsa bunlardan alacağım. Çok güzel onların yerine. Çok hoşuma gitti. Tezgahın üstünde draje falan bırakırız. Ne bileyim bir şeyler bırakırız işte. Tezgahın üstünde şık durur. Bu arada şu gördüğünüz tabaklar falan hepsi indirimde. Sanırım tanesi 10 lira. Benim kendime alacağım yemek seti ne uygun? Şöyle kaşık çatal da almayı düşünüyorum. Böyle yemek setine uygun. Eğer olursa yani alacağım yemek setine uygun almak istiyorum. Daha yemek setini almadığım için şimdi kaşık çatal da erkenden almayayım, gerek yok. İkisi takım olsun. 6 kişilik bir yemek seti, 6 kişilik çatal kaşık bıçak seti. Böyle kombinlemek istiyorum. Ama aklım siyahta yani. Hiç siyah tabak çanağım yok. Siyah almak istiyorum. Ya şuna baksanıza. Ya insanlar bunları alıyor ha. Vallahi bence şu an belki buralarda en çok satılan şey budur yani. Hiç güzel değil. Hiç. Ben hiç beğenmedim ama. Mesela onu alacağıma şunu alırım yani. Ne kadar zarif duruyor mesela beyaz ve gümüş ama bu kadar gold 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 ama o kadar gold hastası olan var ki. Ay, burada da kupa bardakları varmış. Alsam İrem sever mi bilmiyorum ki. Hangisini sever ama neyse zaten çok sık yolum düşüyor Diyarbakır'a. <laughs> Bakarım hangisini istiyorsa ondan alırım. Almışken boşa gitmesin, sevdiği bir şey olsun. Bu arada benim bu banyo setlerinden 2 ya da 3 takım aldım. Bir ebeveyn banyosuna, bir normal banyoya, bir de lavaboya.
Aldım, çok aldım ya. Üf, keşke bu kadar almasaydım. Eşyaların modası çok çabuk geçiyor. Ben çok çabuk alışveriş yaptım. Keşke bu kadar çabuk alışveriş yapmasaydım yani. Daha ben yerleşmedim ama bir yıl öncesinden dünyanın eşyasını aldım. Keşke her şeyi son haftalara, son aya bıraksaydım en azından. Bu arada benim banyo setim bundan ama bu pembe, benimki pembe değil. Böyle roz gibi. Çok güzel. Bu 270 lira sanırım, ben açılışta aldım. 220'ye falan aldım. Emin değilim. 220 ya da 250'ye aldım. Yani bundan daha uygun aldım eminim. Şu saat de çok güzel değil mi ya? Böyle. Ama benim tarzım değil yani. Nereye asacağımı bilmiyorum. Nereye uyduracağımı bilmiyorum. Kombin yapmayı bilmiyorum. Eşyaları birbiriyle araştırıyorum. Bakalım öğreneceğim yavaş yavaş. Size bambu reyonunu da göstereyim mi? Şöyle bambu reyonu var. Bir sürü çeşit var arkadaşlar. Burada böyle küçük görünüyor. Küçük göründüğüne bakmayın. Kocaman bir reyon. Full hepsi bambu. Aklınızda bulunsun. Bu arada şu kabakları herkes alıyor ya. Ya bu nedir ya? Bu nedir yani? Bu nedir? Bu nedir siz bunu alıyorsunuz? Hiç güzel değil. Hem güzel değil hem küçücük. Şunu alacağıma cam alırım mesela. Cam alırım lokum için. Ondan sonra şey için. Şeker için falan fistan. Yani şunu almam, baksanıza. Bir iki kullanımdan sonra hepsi böyle oluyor. Bakın fark ettiniz mi? Hepsi defolu. Çok yazık ya vallahi. Bir tane teyze de bana tuhaf tuhaf bakıyor. <laughs> Neyse buradan uzaklaşayım. Gideyim sırada bekleyeyim. Çırpıcılarımı almak için sırada bekleyeyim. Ay. Keşke bir şeyler lazım olsaydı da alsaydım. Bir bakayım. Bir son şeye doğru, çıkışa doğru belki. Çıkışa doğru değil mi? Çıkışa doğru bir sürü eşya var, görüyor musunuz? Burada şu bir tane de lambader almak istiyorum ama oturma odasına, ama onu eşyalarım geldikten sonra alacağım. Daha eşyalarım gelmedi. O yüzden pek acele etmiyorum. Şöyle size şu tarafı da uzaktan göstereyim. Çünkü burada sıra var. Ben insanların içine girmek istemiyorum. Şu ikisini alacağım. Videomuz burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Size uygun AVM turu attırdım. Ay bitti, evet bu kadar. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve abone değilseniz mutlaka kanalıma abone olun. Like atın. Nasıl videolar gelmesini istiyorsanız da yorum atabilirsiniz. Zaten yorumlara teker teker dönüş yapıyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.